Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yayınımıza. Evet, yine çok güzel bir dua var arkadaşlar. Öncelikle bu duayı hep birlikte bir okuyacağız. Sizler de duamıza amin deyin inşallah ki dualarımız hem kabul olsun hem de daha fazla kardeşimiz de istifade etsin dualarımızdan. Evet arkadaşlar, yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Çok güzel bir dua var. İmam Zeynel Abidin radıyallahu anh'ın muhteşem bir duası. Evet, şimdi duamıza geçeceğiz. Duaya geçmeden önce de videoyu beğenelim, daha fazla kardeşimize ulaşsın diye. İnşallah Rabbim bütün dualarımızı kabul buyursun. Sizlerin aminleriyle inşallah. Şimdi dua vakti. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. İlahi ya Rabbi, ey hükümranlığı ebedi ve sürekli olan, ey ordusuz ve yardımcısız, o kadar güçlü ve öylesine yenilmez olan Rabbim. Ey günlerin, ayların, yılların ve asırların geçmesine rağmen izzeti baki olan Rabbim. Saltanatın ve iktidarın o kadar güçlü ve sarsılmaz ki, ne başladığı bir evveli var, ne de biteceği bir sonu. Hükümranlığın o kadar yüce ki kimse onun sonuna ulaşamaz ve niteleyenler onun en aşağı mertebesini bile niteleyemezler. Sıfatlar sende kaybolmuştur. Nitelikler yüceliğine dayanamayıp dağılmıştır. Çok ince düşünen akıllar dahi büyüklüğünün karşısında hayran kalmıştır. Sen ilkliğinde ilk olan Allah'sın. Bununla birlikte zevali olmayan daimi de sensin. Ben ise ameli az, emeli çok, güçsüz bir kulum. Rahmetinle koruduğun hariç tüm bağlantı vesileleri elimden çıkmıştır.
Affına olan ümidimin dışında hiçbir ümidim kalmamıştır. Sana itaat olarak sayabileceğim amelim pek az. İsyan olarak itiraf edeceğim şeylerse pek çoktur. Ancak ne kadar kötü de olsa kulunu affetmek sana güç değildir Allah'ım. O halde beni ve bizleri affet. Allah'ım, işlerin gizliliklerini ilminle kuşatmışsın, bilginin yanında her gizli açıktır. En ince, en zarif işler, en gizli sırlar sana gizli olamaz. Ben helak edici küçük günahlardan ve yok edici büyük işlerden sana kaçmış, sana sığınmışken beni aldatmak için senden mühlet isteyip de mühlet verdiğin, beni saptırmak için kıyamete kadar bekletilmesini isteyip de beklettiğin düşmanın şeytan bana musallat olmuş ve beni yere yıkmıştır. Sana karşı gelip kötü çabamla gazabını hak ettikten sonra da aldatma perdesini kaldırıp beni ve işimi yadırgayarak bana sırt çevirmiş, benden kaçmış ve beni gazabının sahrasında yalnız bırakmış, intikamının avlusuna atmıştır. Ne katında bana şefaat edebilecek bir şefaatçi, ne de sana karşı bana güvence verebilecek bir güç sahibi, ne beni senden koruyabilecek bir kale, ne de senden kaçarken sığınabileceğim bir sığınak var. Sana sığınıp suçunu itiraf edenin durumu bu halde ya Rabbi. O halde fazlın beni kapsasın, affın bütün halime şamil olsun. Tövbe eden kullarının en nasipsizi, ümitle kapına gelenlerin en ümitsizi olmayayım Allah'ım. Beni bağışla, hiç kuşkusuz sen bağışlayanların en iyisisin. Allah'ım sen emrettin, bizler hep terk ettik. Sen sakındırdın, uzak durun dedin, bizlerse işlemeye devam ettik. Kötü düşünce yanlışı bizlere süsledi ve o yanlışın içine düşürdü bizi. Oruçlarımıza tanık tutabileceğimiz bir gündüzümüz de yok. Teheccüdle geçirdiğimizden dolayı medet umabileceğimiz, senden bir rahmet dileyebileceğimiz bir gecemiz de yok. Yerine getirmeyenin helakine sebep olacak farzlarının dışında ihya ettiğim için övünebileceğim bir sünnet de hatırlamıyorum.
Benim için fazilet sayılabilecek müstehap bir amelim bulunmamakla birlikte farzlarının birçoğundan da gafletteyim. Belirlediğin sınırlara riayet etmeyerek yasaklarının birçoğunu daima çiğnemiş, bir takım büyük günahlar yüklenmişiz. Ama bununla birlikte sen lütfunla bizi rüsva etmedin, çirkinliklerimizi örttün, bizleri rezil etmedin. Bizlerin durumu kendinden yana senden utanan, kendine kızgın, senden hoşnut olan, tam bir teslimiyet ve tevazuyla sana gelen, günahların ağırlığından beli bükülen, sana ümidi olduğu halde senden korkarak sana el açan, ümit edilmeye en layık ve yasaklarından sakınılması en gerekli olan kimse olarak seni gören birinin durumudur. O halde ey Rabbim, ümit ettiklerimizi bizlere ver. Korktuğumuz şeyleri başımıza getirme ve rahmetinin getirilerini bizlere ihsan et. Hiç kuşkusuz sen umulanların en cömertisin. Allah'ım, şu fena evinde denklerimizin huzurunda affınla kötülüklerimizi örttüğün, lütfunla bizleri rüsva etmediğin gibi beka evinde de ahiret yurdunda da mukarreb melekler, mükerrem rasuller, şahitler, şehitler ve salihlerden oluşan tanıkların durdukları yerlerde kötülükleri gizlemeye çalıştığımız komşularımız, gizli yerlerde yaptıklarımızı bilmelerinden şiddetle kaçındığımız akrabalarımızın huzurunda bizleri rüsva etme. İlahi, onların kötülüklerini örteceğine güvenmedik fakat senin bağışlayacağına güveniyoruz. Çünkü güvenilmeye en layık olan, kendisinden bir şey istenilenlerin en eli açık olanı, merhameti umulanların en şefkatlisi yalnızca sensin. O halde bizlere rahmet eyle. Ya Rabbi, şu an bu yayında olup da duamıza amin diyen bütün dostlarımızı nar-ı cehiminde yakma. Cehennem ateşine atma. Cennetinde cemalinle müşerref kıl. Ya Rabbi, geçmişlerimize rahmet diliyoruz. Senden bir nebze olsun geçmişlerimize bir rahmet diliyoruz. O rahmeti ulaştır. Çünkü senin bir nebzecik o rahmetin bütün geçmişlerimize büyük bir rahmet olarak yansıyacaktır. Sen onları rahmetinle an ve onları kabir azabından koru, kabir azabından kurtar. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Evet arkadaşlar, yine çok güzel bir duaydı. Rabbim duamızı kabul buyursun öncelikle. Sizlerden de Rabbim sonsuz kere razı olsun inşallah. Duamıza amin dediniz. Sizlerin aminleri hürmetine Rabbim duamızı kabul buyursun diyelim inşallah. Evet, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın inşallah. Ve bu canlı yayınların linkini canlı yayın sonrasında hemen Instagram hikayede de paylaşıyorum. YouTube'dan bildirim gelmeyen, gelmiyor diyen arkadaşlarımız var. Onlara da duyurulur. Instagram'da paylaşıyorum çünkü. Ee, Instagram'da hemen yayınladığım videonun linkini bulabilirsiniz hikaye kısmında. Instagram hesabım gizlidir arkadaşlar. Takip edin mutlaka. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Özkaya'nın sonunda iki tane A var. Hepinizi beklerim inşallah oraya. Bütün bu dualarımıza anında Instagram'daki hikayelerden de ulaşabilirsiniz. Bu videoya bir amin yazarsanız çok sevinirim. Rabbim hepinizden razı olsun. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun inşallah.